Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün evime sürpriz yapıyorum.
Ne dediğini çok anlayamadık. Ne yapıyoruz?
Sürpriz.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Ebrar Ada'ya sürpriz yapıyoruz. Ona çalışma masası aldık. Bugün geldi. Birazdan kurulumu için gelecekler.
Şimdi eşyalarımız.
Evet, orada da eşyaları var. Birazdan kurulum için gelecekler. Bakalım Ebrar Ada buna sevinecek değil mi? <laughs> Ebrar Ada şimdi okulda. Birazdan gelince ona sürpriz olacak. Eşyaları bıraktılar. Kurulum yapacak arkadaş gelecekmiş. Onu bekliyoruz.
Ben bir şey yok.
Evet, abi geldi. Parçaları açtı. Şimdi kuruyor, bakalım nasıl bir şey çıkacak meydana. Çok merak ediyoruz. Bitince paylaşacağız. Evet, Ebrar da geldi arkadaşlar. Şimdi ona sürprizimizi göstereceğiz. Gözlerin kapalı.
Ama elini tut.
Gel bakalım.
Dur kardeşim, dur dur.
Şu kolyeleri atacağız birazdan. Henüz atamadık. Dur, ben sana gözlerini aç deyince aç.
Kolye. Kolye dediniz ama o mu?
He, onu söyledik. Evet, gel bakalım. Aç. Aç gözlerini.
En beklediğim şeyi.
Evet, mobilyan geldi. Beğendin mi? Burada da kitaplığın var.
Burada.
Henüz dizmedik, temizlemedik çünkü.
Bakın arkadaşlar, bakın.
Çekmeceleri falan. Bunları temizleyeceğiz.
Arkadaşlar.
Bunun üstüne bir sürü eşya gelecek.
Çilek resmi var.
Evet.
Arkadaşlar.
Sandalye almadığımız için bunu bugünlük emanet kullanacağız. Daha sonra sandalye alacağız.
Böyle oluyor. Arkadaşlar buraya kalemliğimizi koyacağız. Oraya kitaplarımızı koyacağız.
Oraya da kitaplarını dizeceksin.
Arkadaşlar burada da ödev yapacağız.
Evet. Beğendin mi? Güle güle kullan.
Teşekkürler.
Daha sonra dizince devam ederiz.
Tamam.
Hadi üstünü değiştir bakalım.
Tamam, görüşürüz arkadaşlar.